Bir gün batımını seyrediyorum şimdi. Yavaş yavaş kararıyor gökyüzü. Yaşanmış anılar üzerine bir perde misali. Omuzlarımda yılların birikmiş yorgunluğu var. Gözlerimden ise dökülüyor yavaş yavaş gözyaşlarım. Kafam karma karışık bir halde. Hayallerim, yarınlarım gönlümün limanında umut rüzgarlarını bekliyor. Gönül denizim ise çok durgun, çok. Esmiyor artık sevdanın ılık rüzgarları. Vurmuyor yaşam sahilime vuslatın dalgaları. İnsan ağlamak istiyor bazen. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir anda bir çocuk gibi hüngür hüngür ağlamak istiyor. Bir gözyaşı fırtınasında iyiden iyiye rahatlamak istiyor. Şimdi yorgun düştü bak bedenim sensiz. Bir köşeye oturup seni düşünüyorum sessiz sessiz. Kaldım buralarda ben bir başıma, çaresiz ve sensiz. Gel hadi, uzaklardan çık da gel. Beni bırakma yokluğunda. Çaresiz, nefessiz, kimsesiz ve sensiz. Bırakma beni senden ayrı ve sensiz.